Hazreti Fatıma binti Muhammed, İslamiyet'in gelmesinden yaklaşık bir yıl önce Mekke'de doğdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Fatıma adını verdi. Ve onu sevenleri Allah'ın cehennemden uzaklaştıracağı için kızıma Fatıma adını verdim. Fatıma sütten kesilmiş anlamına gelir. Zehra lakabı nurlu yüzünü, Betül lakabı ise dünya heveslerinden uzak, iffetli oluşunu ifade eder. Küçük yaşlarından itibaren babası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme derin bir sevgiyle bağlıydı. Annesi Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Peygamber Efendimiz'den hiç ayrılmadı. Onun Mekke'de müşriklerden gördüğü eziyetlere bizzat şahit oldu. Kabe'de babasının secdede iken sırtına deve işkembesi konulduğu meşhur olayda küçük Fatıma koşarak bunu temizledi. Müşriklerin hakaret ve saldırıları onu korkutsa da babasına destek olmaktan hiç vazgeçmedi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yollarda üzerine toz toprak atılarak eve gönderildiğinde Fatıma onu tanıyamayıp ağlamış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Allah babanı koruyacaktır diye teselli etmişti. Hazreti Fatıma babasının merhametini, annesinin asalet ve cömertliğini örnek alarak büyüdü. Sabır, iffet, hizmet, hürmet ve muhabbetle yoğruldu. Çocukluğu boyunca Kureyş'in zulüm ve ambargolarını yaşadı. Hicret izni çıktıktan sonra Medine-i Münevvere'ye göç etti. Medine'de babası Hazreti Ayşe ile evlenmiş, ablaları da Hazreti Osman ile yuva kurmuştu. Kendisi de evlilik çağına gelince birçok sahabinin talebi oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma hakkında Allah Teala'nın emrini bekleyelim buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ali bin Ebi Talib çevresinin teşvikiyle istemeye cesaret buldu. Zırhını mehir karşılığı göstererek teklifte bulundu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu evliliğin Allah tarafından takdir edildiğini bildirerek nikahı kıydı. Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin satmak istediği zırhı hem satın alıp hem hediye ederek yardımda bulundu. Nikahtan sonra çeyiz hazırlandı. Çeyiz son derece sadeydi. Birkaç döşek, el değirmeni, kilim, su testisi ve birkaç ev eşyasından ibaretti. Düğün yemeği için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hays adı verilen tatlı bir yemek hazırladı. Sahabiler katkılar sundu ve yüzlerce kişi bu yemekten yedi. Hazreti Fatıma binti Muhammed, Ümmü Seleme ve Ümmü Eymen tarafından hazırlanıp süslenen bir deveye bindirilerek huzur içinde Hazreti Ali'nin evine getirildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu çifte dua ederek şöyle buyurdu. Allah'ım bu evliliği mübarek kıl ve nesillerine bereket ver. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca kızına, "Ey Fatıma, seni ailemin en hayırlısına nikahladım, ona muhalefet etme," buyurdu. Hazreti Ali'ye de "Fatıma'nın hakkına riayet et, o benim bir parçamdır," diye nasihatte bulundu. Evlilikten sonra kurulan yuva, sevgi, edep, sabır ve kanaate dayalı bir muhabbet ocağı oldu. İç işleri Hazreti Fatıma'ya, dış işleri Hazreti Ali'ye aitti. Fatıma, arpa öğütmekten elleri kabarsa da sabretti, yokluktan şikayet etmedi. Bir gün bir hizmetçi istemek için babasına gittiğinde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona tesbihi, yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber öğreterek bunun hizmetçiden daha hayırlı olduğunu söyledi. Hazreti Peygamber Efendimiz sık sık evlerinin kapısına gelir, "Ey ehli beyt, namaza" diyerek uyandırır. Onlara Ahzab suresinin tertemiz kılınmalarını bildiren ayetini okurdu. Bazen küçük anlaşmazlıklar olurdu. Bir defasında Hazreti Ali mescitte uyurken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toz içindeki damadını görünce "Ey Ebu Turab, kalk" diyerek sevgiyle hitap etmişti. Bu evlilikten Hasan, Hüseyin, Ümmü Gülsüm, Zeynep ve küçük yaşta vefat eden Muhsin dünyaya geldi. Fatıma ile Ali'nin misafirperverlikleri ve ihtiyaç sahiplerini kendilerine tercih etmeleri Kur'an'da İnsan suresinde övülmüştür. Hazreti Fatıma binti Muhammed, babası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme derin sevgiyle bağlıydı. Uhud'da babasının yarasını temizlemiş, Medine'de hastalandığında yanında bulunmuş, ateşler içinde yanan babası için üzülmüştü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona yaklaşan vefatını gizlice haber verince Fatıma önce ağladı. Ardından babasına ilk kavuşacak kişi olduğunu duyunca sevindi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı Fatıma'nın gönlünü derinden yaktı. "Ey Allah'ın davetine koşan babam," sözleriyle acısını dile getirdi. O günden sonra hiç gülmedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ilk ziyaret eden de o oldu. Ayrılığın acısı onu her gün biraz daha zayıflattı. Altı ay sonra Ramazan ayında hastalandı. Çocuklarını dışarı çıkarttı, abdest alıp dua ettikten sonra yalnız başına ruhunu Rabbine teslim etti. Vefat ettiğinde yaklaşık yirmi sekiz yaşındaydı. Geride beş yetim bıraktı. Vasiyeti üzerine gece defnedildi, Cennetül Baki'ye konuldu. İslam'da tabutla defnedilen ilk kadın oldu.